Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Tunus işi yapacağız. Burada ince bir tığ şiş kullandım. otuz beş santimlik tığ şeklinde şişimiz. yirmi bir ilmekle, zincirle örgümüze başlıyoruz. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay gelsin. Çapraz yaptım, bir kez sıkıladım ve yirmi bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi bir zincirimi çektim. İlk ilmeğim hep tığımın üzerinde, şişimin üzerinde. Bir sonraki ilmeğimin üst kanadından bir ilmek alıyorum. Bir sonrakinden tekrar zincirimin üst kanatlarından birer ilmek alarak yirmi bir tane ilmek oluşturuyorum şişimin üzerinde. yirmi bir ilmeğimi bu şekilde aldıktan sonra tek tek zincir çeker gibi içten geriye doğru ilmeklerimi alıyorum. Her ilmeğin içinden bir kez geçiyorum. Son ilmeğimi de aldım. Hemen ikinci ilmeğimden bir ilmek ters öreceğiz, düz değil. İpimi tığımın bu kısmına alıyorum. İlmeğimin içine girdim. İpi alta aldım. Üstten dolayarak bir ilmek aldım. Tekrar ön tarafta Tunus işinde ters olarak bildiğimiz örgüyü yapıyoruz buraya. Bu ilmeğimize dokunmadan hemen sonrasındaki boşluğa giriyorum. bir doladım. iki bir kez daha doladım. üç tekrar doluyorum ve dört. dört defa ip çektim.
Ve yine aynı şekilde ipimi tığımın ön kısmına bu tarafa aldım. İlmeğimi içinden geçtikten sonra bu şekilde alıyorum. Tekrar bu işlemi altı defa yapıyorum. Ön tarafta ipim, ilmeğimin içine girdikten sonra ipimi aşağı bıraktım ve içinden aldım. altı tane ilmek oluşturacağım bu şekilde. iki, dört, beş. Bir tane daha yapıyoruz. Sonraki ilmeğimize dokunmadan boşluğa girdik. dört defa çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine ipimi ön tarafa alıyorum. Hemen sonrasında gelen ilmeğimin içinden girdim. İpi alt tarafa aldım ve bu şekilde içinden ilmeğimi geçirdim. Tekrar altı tane yine yapıyoruz. altı tersimi ördüm. İlk ilmeğimi atladım. Hemen boşluğa giriyorum ve dört defa çekerek minik bir fıstık oluşturuyorum. dört. Son kalan üç ilmeğimin ikisini ters olarak örüyorum. Tunus işinde ters ilmek. İki tanesini ördüm ve kenar ilmeğimi aldım. Tekrar geriye doğru ilmeklerimizi zincir çeker gibi ördük. Bu fıstığımızı bir seferde alacağız hepsini ve devam ediyoruz. Arada zincir yok. Her ilmeğimizi tek tek alıyoruz. Fıstığımızın bütün ilmeklerini bir seferde aldık. Devam ediyoruz.
Sıramızı tamamladık. Tekrar aynı işlemleri yapacağız. İpimizi ön tarafa, kendimizden tarafa aldık. Bıraktık alt tarafa ve ilmeğimizi bu şekilde alıyoruz. Tekrar altta aldık. Şimdi fıstığımızın bize göre sol olan tarafından boşluktan giriyoruz. dört defa yine bir, iki, üç, dört. altı tane tersimizi aynı şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fıstığımızın hemen bu kısmından boşluktan girip aynı şekilde dört tane ilmek çekiyoruz. Aralara dolamayı unutmuyoruz. Ve dört. Tekrar ipimiz ön tarafta, altı tane ters. Kenar ilmeğimizi de yine aynı şekilde yapıyoruz. İki kanadından aldık, yukarı çektik, sıramızı tamamladık. Tek tek az önce yaptığımız bir alt sırada yaptığımız gibi alttan içten zincir çekerek devam ediyoruz. Fıstığımızı tek seferde alıyoruz. Arada zincir yok. Aldık. Örneğimiz bu şekilde üst üste gelerek devam edecek. Başta ve sonda üçer ilmeğimiz var. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Aralara da daha fazla ilmek yapabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde dört tane fıstığımız için ilmeğimizi çekiyoruz. üç ve dört. Örnek anlatımımız bu kadar.
Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız yardımcı olurum. Hızlı bir şekilde ulaşırım. Kesme işlemini yapıyoruz. Şu an ilmeğimiz, ilk ilmeğimiz hemen ikinci aldım ve içinden geçirdim. Bir sonraki aldım ve içinden geçirdim. Burada boşluğa giriyoruz. Bir tane bu şekilde alıyoruz. Sonrasında tekrar devam ediyoruz. Bütün ilmeklerimizi tek tek alıyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. Ve fıstığımızın hemen arkasındaki boşluktan girdik. Bir kaydırma yaptık. İlmek sayımız eksilmesin diye bu şekilde alıyoruz. Ve sonrasında kapatma işlemine devam ediyoruz. Kenar ilmeğimin içinden aynı şekilde iki kanattan girdim. Kaydırmamızı yaptık ve bitirdik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. Bütün takipçilerime, destek verenlerime çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde kullanın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.